Anladın mı şimdi geçmişin niye unutulmaması gerektiğini?
Anladım anlamasına da sonra ne olmuş peki?
İlhan Bardakçı, 4000 yıllık Peygamber Ocağı ordumuzun Serhat nöbetçisi gibi tam 55 yıl nöbetine devam eden Hasan Onbaşı'na verdiği sözü yerine getirmek için Tokat'a gider. Askeri kayıtlardan Kolağası Musa Efendi'nin izini arar, tarar ve bulur. Vefat edeli yıllar olmuştur. Sözünü yerine getiremez. Ardından seneler birbirini kovalar. 1982'de bir gün gazeteye geldiğinde bir telgraf alır. Telgrafta rehberden gelen bir tek cümle yazılıdır. Mescid-i Aksa'yı bekleyen son Osmanlı askeri bugün öldü. 65 yıl boyunca ne yiyip